Şimdi Verdi Sendikası'ndan Robin Bostemur'la konuşacağız. Robin'le biz zaten e, şahsen de tanıştığımız için hoş geldin diyorum. Merhabalar Robin. Kendinden ve Verdi Sendikası'ndan biraz bahseder misin? Çünkü sendikanın politik sekreterisin.
Verdi Sendikası dünyanın en büyük hizmet sendikası olmakla birlikte Alman Sendika Konfederasyonu içerisinde yer alıyor ve ikinci büyük sendikası, yaklaşık iki milyon üyemiz var. Üyelerimiz nezdinde hem bakanlıklarda yaşam ve çalışma koşullarını düzeltme için çalışmalarımız oluyor. Bir yandan diğer yandan toplu sözleşme nezdinde insanların çalışma ve maaş koşullarını, tatillerini, haftada kaç saat çalışacaklarına dahil veya hastalandıklarında hangi haklara sahip olduklarını toplu sözleşmelerde biz belirliyoruz.
Evet ve siz araştırmalar da yapıyorsunuz. Sen geçenlerde bana bir mesaj attın ve dedin ki ya böyle böyle bir durum var. Göçmen kökenli çalışanların aldıkları maaşlar Almanlara göre daha az. Ve ben dedim ki bu nasıl oldu şimdiye kadar hiç kimse haber yapmadı. Neden bu konu hakkında benim bile bilgim yok diye düşündüm ve seninle konuşmak istedim. Şimdi yaptığınız araştırmalara göre Almanya'da Migration Pay Gap denilen bir şey var. Yani işte göçmen kökenlilerin maaşlarının diğerlerine göre, meslektaşlarına, Alman meslektaşlarına göre daha düşük olması. Bu nedir ve sebepleri nedir bunun?
Evet Nalan, ilk başta bunu da belirtmek lazım. Bu her yerde öyle değil. Yaklaşık e, Almanya'da çalışan göçmenlerin yüzde, yani araştırmalara göre maalesef birçoğu yüzde on yedi ile yirmi arasında Alman çalışanlarına nazaran, e, yani yerlilere nazaran daha az ücret aldıklarını görebiliyoruz. Şimdi toplu sözleşme dediğimizde zaten insanların çalıştığı gruplar, maaş grupları aslında belirlenmiş olunuyor. Sorun, insanlar işe başladığında, maaş grupları belirlediğinde e, bazen yanlış gruplara dahil edildiklerini görebiliyoruz. Örneğin sen doktorsun, e, Türkiye'ye örnek alalım. Uzun zaman orada doktor olarak çalışmışsın, Almanya'ya gelmişsin, diplomaların kabul görmüş ve işe başlıyorsun. Diğer doktorlar diyelim işte o çalıştığın, o tecrübe edindiğin o yılları e, Almanya'da başka bir hastanede çalışmış olsan belki kabul görür ve onun için yüksek bir maaş grubuna başlayabilirsin. Ama bazen ne oluyor örneğin? E, yüksek maaş grubuna değil de biraz daha aşağıdaki maaş gruba e, maaş grubu belirleniyor. Böylece hayatın boyunca Alman çalışanlarına nazaran, göçmen uyruklu olmayanlara nazaran hep biraz daha az maaş alıyorsun. Bu bir.
Peki bunun sebebi ne?
Yani sonuçta e, işverenlerin genel olarak böyle bir e, beklentisi var. Az maaşa çalıştırıp çok kar yapmak. Şimdi onlar söylemiyor ya bu göçmen uyruklu veya başka bir ülkeden gelmiş, ben ırkçıyım, onun için daha az maaş vereyim söylemiyorlar. Bazen çok Almanca subtil diyoruz. Yani Türkçesi e, nasıl tercüme
Hemen Dil neymiş? E, ya bilinçaltı daha ince bir...
Akıl mantığa sığmayacak, akıl mantığa sığmayacak nedenlerle. Örneğin e, diploman karnen kabul görmüş ama sen gramatik olarak biraz sorunların olabiliyor doğal olarak. Ki bu senin işinle hiçbir alakası yok. O damarına basarak ya Almancan çok yeterli değil aslında, onun için seni aşağıdaki gruba aldık söylüyorlar. Halbuki toplu sözleşmelerinde Tätigkeitsmerkmale diye e, adlandırabileceğimiz, yani işin tanıtımı diye adlandırabileceğimiz bir prosedür var. O prosedüre göre diyelim bir işi yapmak için belirli karnen olması lazım, iş tecrübesi olması lazım. Onlar belirgin oluyor. Ama o mesele yokmuş gibi davranarak özellikle göçmen uyruklu insanların çok iyi Almanca kendilerini ifade edemediğinde de o ezikliği de biraz e, kullanarak sizi kötü maaş gruplarına, daha düşük maaş gruplarına dahil edebiliyorlar. Yani bu Migration Pay Gap, Almanya'da bir sürü göçmen uyruklu kurum var, örgüt var.
Hı hı.
Yıllardır ırkçılığa karşı çalışmalarına rağmen kimle konuşursam aa haberimiz yoktu diye karşılık alıyorum. Ki sende de biraz öyleydi. Ben de aynısını hissediyorum. Yalnız kolektif düşünce olarak baktığımızda hepimiz bir nenesinden, dedesinden, akrabasından, arkadaşından bunu biliyor. Ya sanki Alman çalışanlara nazaran biraz daha az maaş alıyormuşum gibi bir hava oluyor. Örneğin yetmiş üç yıllarında göçmen uyruklu çalışanlar Köln'de Ford, işte Ford Werke dediğimiz fabrikalarında daha az maaş aldıkları için greve giderek, sendikaların bu arada desteğini almadan greve giderek aynı maaşı talep ettiklerini hatırlıyoruz. Yani kolektif olarak düşündüğümüzde zaten bu Migration Pay Gap, yani göç ücret farkı hepimizin bilinçaltında bir şeyi var, yani bir kabulü var. Ama sistematik olarak buna karşı bir şey yapılmamış.
Evet.
iki bin on yedi yılında Almanya'da yeni bir yasa gereği, yeni bir yasa şey, hükümet tarafından
Çıkarıldı.
çıkarıldı. Bunun adı da Entgelttransparenzgesetz, yani Türkçesi ücretlendirme şeffaflık yasası diye tercüme edebiliriz. Düzeltme yapabilirsin eğer doğru değilse. Ve bu yasaya göre diyelim ki bir şirkette iki yüzden fazla kişi çalışıyor ve o iki yüz arasında yedi kişi aynı işi yapıyorsa bir çalışan olarak benim böyle bir hakkım doğuyor. Ya Nalan ne kadar maaş alıyor? Aynı işi yapıyoruz. Hasan, Agit, Robin ne kadar maaş alıyor? Bunu sorma hakkımız doğuyor. Ki burada çok önemli bir konu var Nalan. Sendika dediğimizde Türkiye'de gibi düşünmememiz lazım. Örneğin burada çalışma komiteleri kuruluyor. Bir iş veren beş çalışanı varsa böyle bir hak doğuyor. Çalışma komitesi kurmak, seçmek, seçilmek. Ve bu çalışma komitelerin Almanya'da yaklaşık yüz yıl önce e, ciddi bir e, hakka dahil ve tabi e, tutulduklarını görebiliyoruz. Almancası Betriebsverfassungsgesetz diye bir yasa gereği gerçekleşiyor ve e, bir çalışma komitesi olduğunda o komiteye seçilenlerin özel hakları oluyor. Birincisi, E, birlikte belirleme hakkı, ikincisi bilgi hakları. Ve bu bilgi hakları kapsamında örneğin bu çalışma komitesi e, işverene soru sorabiliyor. Diyor biliyor ki ya Nalan'ın maaşı ne kadar? Hangi gruba dahil ettiniz? Ve niye o gruba dahil ettiniz de yüksek gruba dahil etmediniz diye soru sorma hakkı doğuyor. Onun için eğer izleyicilerimiz bir yerde çalışıp da ve o çalıştıkları yerde acaba ben daha az maaş alıyorum diye bir duygu e, yaşarlarsa aslında çalışma komitelerine başvurmaları gerekiyor. Aynı zamanda sendikaya da üye olduklarında çalışma grubu, çalışma e, komitesi örneğin çok iyi çalışmıyorsa, ki bunu da bazen şahit oluyoruz, o zaman sendikanın onlara verdiği sigorta hakkına hem sosyal hem çalışma sigortasına başvurarak biz bunu e, kontrol edebiliyoruz. Yani birkaç yasak gerekçe var, yetersiz ama var. Bu Entgelttransparenzgesetz dediğimiz. Çünkü sonuçta iki yüz çalışan var, yedi kişi aynı işi yapacak, ondan sonra hakkım doğacak olması aslında benim açımdan iyi değil. Sonuçta iki kişi bir yerde çalışıyorsa, birisi sırf göçmen olduğu için az maaş alıyorsa adaletsizlik orada başlıyor. Yani iki yüz çalışana ihtiyaç yok. Onun için e, bu duruma karşı neler yapılabilir sorusuna geldiğimizde birçok farklı boyutu var.
Zaten benim soruları sormama gerek kalmadan kendi kendine sorduğun cevapladın. Neyse ben toparlayacağım sonunda. Evet. Ne yapılabilir?
Çünkü çok ciddi bir konu ve hiç gündem değil.
Yani çalışanlar Söyle.
Yani çok ciddi bir konu ve hiçbir yerde gündem değil. Böyle konuşacak, anlatacak bir sürü iş var. Onun için sana da teşekkür etmek istiyorum. E, gündem önerimi kabul ettiğin için. E, birçok e, alanda aslında birkaç düzeltmeler var. Örneğin Almanya'da diğer bir yasa daha var. A G G diye, Allgemeines Gleichstellungsgesetz, yani Türkçesi Genel Eşitlik Yasası. Ki bu Genel Eşitlik Yasası ve Entgelttransparenzgesetz'in e, sorumluları Ferda Ataman, hükümetin ırkçılığa karşı bağımsız Dairesi Başkanı.
Mücadele Dairesi'nin başkanı, evet.
Ondan da bu konuyu görüştüm. O da bu konuda çok duyarlı bu ara. Ve onlara da başvuru yapılabilir. Yalnız böyle bir sorun var yasalar çerçevesinde. Bunun olduğunu ispat etmek biraz zor. Çünkü işverenler demiyor ya sen ne bileyim Türksün, sen Kürtsün, Ermenisin, Arapsın diye sana az maaş veriyoruz. Genelde ya Almancan çok yeterli değil ve önce bir başla sonra devam ederiz diyerek e, çalış maaş grubunda işte e, ciddi ayda bazen sekiz yüz dokuz yüz euroya belki de daha fazla e, maaş farkına varabilecek farklı gruplara dahil ediliyor göçmen uyruklu insanlar. Onun için hakkımız var.
Aynen.
Hakkımızı aramamız ve almamız lazım.
Bunu alabilmek için de çalışma komitelerine başvurabiliriz. Sendikanın üyelerine sunduğu e, işte sigortalarına başvurabiliriz. Sendika üye değilseniz ama çalışma sigortanız varsa diyelim, onlara da başvurabilirsiniz ki herkese bu konuda e, sendikaya üye olmalarını tavsiye ediyorum. E, sendikada e, çalışan bir siyasi sekreter olarak, çünkü bu konuya biz hakimiz ve bildiğimiz sigortalar bizim kadar duyarlı da değil tabii ki bu konulara. Sonuçta biz insanların çalışma ve yaşam koşullarını düzeltmeye iddia ettiğimiz için e, ilk adres biziz.
Tamam, süper. Şimdi e, izleyiciler için önemli bir nokta toplu, yani hani acaba ben de bunu sordurabilir miyim, benim de böyle bir hakkım var mı diye düşünüyorsanız olay şu: eğer çalıştığınız yerde işte bir resmi makam olabilir, devlet kurumu olabilir, kamu kurumu olabilir. Toplu sözleşme yapılan her yerde, değil mi? Ee, Robin, dediğin gibi toplu sözleşmeniz varsa sendikalar tarafından yapılmış bu haklardan faydalanabiliyorsunuz. Ee, ve az önce bir şeyi anlamadım. Komiteler kuruluyor ya, hani ve şey deme hakkınız var dedin, e, işverene e, maaşım ne kadar diğerlerinden farklı mı?
Sorusu.
Beş kişi mi olması lazım, yedi kişi mi olması lazım?
Yedi.
Bunu
Ha, o çalışma komitesini, yani çalışma e, meclisi diyebiliriz aslında. E, beş çalışan eğer bir şirkette varsa, bu dönerci de olabilir. O zaman sizin böyle bir e, bir e, meclis kurma hakkınız doğuyor Alman yasalarına göre.
o zaman iki farklı şeyden bahsediyoruz. Bir, eğer şirketinizde, yani küçük ya da orta çaplı bir şirkette ve beş, en az beş çalışanı varsa böyle bir hakkınız var.
Evet.
Ya da iki, diyelim ki büyük bir hastanede çalışıyorsunuz ve sizinle aynı mevkide çalışan meslektaşlarınız yedi kişi.
Aynen öyle. Yedi
Burada da yedi kişi varsa böyle bir şey talep edebiliyorsunuz.
ve iki yüz çalışan. Aynen öyle. iki yüz çalışan olması lazım ve sizin yaptığınız işin aynısını yapması olan e, yani yapan yedi kişi olması gerekiyor. O böyle bir
Evet, yani iki yüz bir hastane diyelim ki biz yedi kişi aynı işi yapıyoruz doktor olarak. Bizim böyle bir hakkımız var. Süper. O zaman sendikalara başvurabiliyorlar. Sizinle e, nasıl iletişime geçsinler mesela Verdi ile?
İlk başta üye olmalarını e, tavsiye ederim. Çünkü sendika tabii bir, yani bağımsız bir e, N G O diye düşünün. Sadece üyeleri için çalışıyor. Toplu sözleşmeler de sadece üyelerimiz için yapıyoruz ve sigorta hakları, çalışma ve yaşam koşullarını da sadece üyelerimiz için e, düzeltebiliyoruz. Çünkü onlar adına konuşma hakkımız doğuyor. Ve nasıl üye olabilirsiniz? Örneğin Google'a Verdi Mitglied werden, yani Verdi üye, üye olu yazın. İlk sayfadan e, önemli bilgileri veriyorsunuz. Hesap bilgileri dahil ve e, bu ara bu üyelik ücretsiz değil. E, bruto maaşınızın yüzde birini ödüyorsunuz ki bu e, adil olması için e, herkes e, için aynı derecede. Örneğin bazen mühendisler var, on bin euro para kazanıyorlar. Onlar yüz euro ödüyor ayda. Bazı çalışanlar var sadece bin euro kazanıyor. Onlar on euro ödüyor. Böylece adil olmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Peki, süper. O zaman verdiğin bilgiler için teşekkürler. Bu gündem önerisinde bulunduğun için de teşekkürler. Verdi'den Robin Boztemur'la konuştuk. Ee, tekrar görüşmek üzere Robin.
Sevgiler Nalan, teşekkürler.